Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Böyle bizim e, kayınvalidemlerimizin geleneksel diyeyim artık, geleneksel hale gelmiş böyle Arnavut pilavı. Ramazan bayramlarının olmazsa olmazı, mutlaka ve mutlaka yapılan. Şöyle tavukları haşladım, pirinçleri ıslattım. Burada da tavuk suyu salçalı. Yağ, salça, tavuk suyu kaynıyor arkadaşlar bakın. Üstüne döküp fırına vereceğim. Sabahın ilk yemeği onlar da böyle arkadaşlar. Artık alıştılar. Ben de yapmaya alıştım. Onlar da istedikleri için tabii ki yapıyorum. Pilavımız, önce pilavımız pişecek arkadaşlar. Sonra bakın burada peynirli, bol peynirli hazır yufkadan bir böreğimiz var. Bu da kahvaltıya. Misafire ikramlık değil bunlar arkadaşlar. Bu sabah için böreğimi de yaptım böyle. sekiz yufkadan yaptım. dört altına dört üstüne bir kalıp peynir, böyle dolu dolu dolgun bir böreğimiz var. Şöyle gidelim arkadaşlar. Masamızın üstü almıyor. Dolapta sarmalarımız. Bakın tatlımız harika oldu. El açma tatlımı da daha önce kendim yaptım arkadaşlar. Dün akşam şerbetini koydum. Bakın. Sakız gibi harika mı harika. Çok lezzetli. üç dört kat cevizli. Hatta cevizi üstüne vurmuş arkadaşlar bakın. Bol cevizli tatlımızı yaptık. Bu da e, oklava şeyi e, tül perde gibi buruşturulup yapılan bir tatlı. Burma değil arkadaşlar, bu farklı bir tatlı. Çıtır çıtır bu da harika bir tatlımız. Onu da yaptım. Ve kızımın ellerine sağlık. Prenses kızım da her zamanki gibi un kurabiyesini her zaman yaptığı gibi harika bir şekilde yapmış arkadaşlar. Rengiyle, görüntüsüyle çok güzel un kurabiyemiz de var. Çayın yanına, kahvenin yanına, ikramlıkların yanına un kurabiyemiz. Tatlılarımız ve de sarma iki tepsi de arkadaşlar. Niye böyle az yandan çekiyor bilmiyorum. İki tepsi de yukarıda ıspanaklı böreğimiz var üst katta. İki borcam kaplama kapa, kapalı ağzına kadar dolu dolu da bunlara, bunların yanına eşit şekilde de sarmam var arkadaşlar. Daha herkes uyuyor. Zeliş yemek yapıyor. Şöyle hemen vlogumuza devam edelim arkadaşlar. Tatlılarım da harika oldu gerçekten. Abartmıyorum, kendim yaptım da diye demiyorum ama süper oldu. Şimdi hemen pilavın salçalı suyunu koyayım arkadaşlar, fırına vereyim ben.
Şöyle arkadaşlar suyunu da koyduk. Bunu hemen fırına göndereceğim. Pişecek, peşinden de böreğimi koyacağım. Salçalı tavuklu pilav. Oturtma da deniyor. Arnavutlarda ismi farklı. Böyle her yerde de olan bir pilav ama Ramazan'ın sabahının olmazsa olmazı bayramın. Hemen ben şimdi çayımı da koyacağım arkadaşlar. Masamı hazırlayacağım. Sonra videomuza bakalım neler çıkacak karşımıza. Masayı hazırladıktan sonra çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü kalabalık olacağız. Bu kadar pilava, bu kadar böreğe kalabalık olacağız tabii ki, belli ki arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan hayırlı, huzurlu, mutlu bayramlarınız olsun. Az daha pazarlarınız diyecektim. Genelde pazarda da video, pazar sabahlarda video yaptığım için arkadaşlar daha ben böyle ev kıyafetimleyim. Daha bayram giyimimi, gerçi bayram evdeyim, bir yere gitmeyeceğim. Normal e, temizlikten sonra, beden temizliğimden sonra normal giyineceğim. Ama yemek falan yaptığım için arkadaşlar şu anda henüz daha bir hazırlık yok. Bu arada çayımı demledim arkadaşlar. Böreğim pişti fırından. Daha çıkarmadım ama pişti. Şöyle sizlere bakın, koskoca demlik çayımı demledim. Aile boyu, çift çift aile boyu. Böyle kuru fasulyemi de haşladım. Genelde arkadaşlar bunu çok düşünmüşümdür. Yavaş yavaş genelde çözdüm ama bir bayram günlerinde ya nohut pişer ya da kuru fasulye. Sizce neden? Neden sizce? Ben biliyorum. Neden piştiğini biliyorum. Bunu da size açıklayacağım. Şöyle kağıt gibi, fotokopi kağıdı gibi elimde açtım. Peynirli böreğimi de buraya indirdim arkadaşlar. Bakın. İçi dışından belli. Bakın rengi onun için mat koyu. İçindeki bütün ıspanaklar görünüyor. Fotokopi kağıdı gibi. Eskiden biz çocukken böyle fotokopi kağıdı vardı. Şey şeffaf. Aynen benim böreğim de öyle olmuş. Öyle kağıt olmazsa bile, yoksa arkadaşlar, kağıdınız yoksa yoktu. Köyde kırtasiye falan yoktu. İlkokul zamanlarını hatırlatıyorum, hatırlıyorum. Size anlat, anlatıyorum. E, gaz, lamba gazı. Böyle onu bezle sürerdik kağıda. Resmin üstüne koyarsınız. Aynısını çizebilirsiniz. Bakın. E, fotokopi kağıdını da düz normal A dört kağıdı e, gazla fotokopi kağıdı da olabiliyor. Fotokopi kağıdı deyince şimdi e, kopya kağıdı, pardon çok yanlış anlattım. E, kopya çekmek için. Resmi üstünden kopya çekiyorsunuz. Bu kopya çekmek gene yanlış anlayacak. Bizimden sonraki yeni kuşaklar diyecekler ki kopya sınavda çekmek ya da işte bir yerden. Hayır. Şeffaf kağıt, kopya kağıdı.
Bildiğiniz resmin üstüne koyuyorsunuz. Altını direkt gösteriyor ve böyle çok şeffaf bir kağıttır o. Bilmiyorum şimdi var mı? Ben görmedim. Benim çocuğumun, kızımın zamanında da yoktu. Daha yeni benim kızım üniversiteye gidiyor. Ama bu fotokopi kağıtları gibi oldu benim böreğim. Nereden nereye? İşte onun için diyecekler ki fotokopi kağıdı, fot kopya kağıdı karıştı birbirine arkadaşlar. Bu sabah mahmurluğu diyeyim. İşte aynı benim böreğim de kopya kağıdı gibi oldu. Fotokopi değil de kopya. Ha, şimdi size böreğimi göstereyim arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Wow, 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 wow. Harika harika. Böreğimiz pişti. Normal kalınlıkta. Makinede güldür güldür çalışıyor. Çamaşırı da açtım. Bakın arkadaşlar. Altı da üstü de harika. Böreğim de oldu. Şöyle güzel gel. Bol peynirli. Üstüne de yo- yoğurtla yağ sürdüm arkadaşlar. Yumurta falan sürmüyorum. Yumuşacık oluyor. Bakın yumuşacık dokusu. Yumuşacık böreğimizi de yaptık. El açması böreğimiz. Pilavımız da ocakta arkadaşlar. Pilavım pişiyor. Heh, ona geldim. Niye kuru fasulye pişirirler? Aa, haşlandı bile kuru fasulye. Söndüreyim altını. Neden arkadaşlar? Çünkü bayramdır. Sebzeyle falan uğraşmak. Sebzeyle falan uğraşmak olmuyor. Çünkü sebzeyi ayıkla, et. Bir de kuru fasulyeyi herkes seviyor. Kuru fasulye yapınca yanına her şey yapmak kolay oluyor. Ana yemek. Kuru fasulye ana yemek. Yanına et de yapabiliyorsunuz. Kavurmaydı, et de işte ne yaparsanız. Pilav olmazsa olmaz misafirlerimizin geldiğinde. Genelde kuru fasulyeyi pilav yapıldığı için yapıyorlar bence arkadaşlar. Bence değil, genelde öyle. Nohut, doyurucu, evde mutlaka turşu oluyordur. Bir kuru fasulye ya da nohut, bir pilav, bir de turşu koyduktan sonra daha ne var deyip en kolay diye aslında kuru fasulye, nohut normalde e, zor derler ama bayramda da kolaylık için yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten kolay. Koy tencereye pişsin. O kadar. Zaten pilav yapılıyor, salata yapılıyor. Genelde genelde kuru fasulye pilav vardır. Dikkatinizi çekmiştir sizin de. Ben de derdim ki nereye gitsek Allah'ım niye daha öncelerim. Orada kuru fasulye sorduğunda kuru fasulye pilav birinden biri mutlaka vardır.
Mutlaka ki mutlaka birinden biri vardı. Size de denk gelmiştir. Çok düşünmüşümdür. Onun için dedim ki nasıl olsa doyurucu pilav da yapılır yanına diye. Bunun için yapılıyor arkadaşlar. Genelde bunun için. Sebze ayıklamaydı, etmeydi, gelen giden uğraşmak gerekmesin diye. Neyse arkadaşlar, en son videomuzu devam edeceğiz. Bakalım ben buraları toplayayım, kahvaltı yapacağız. Burası şimdi kalabalıklaşacak. Örümcemler gelecek. Daha evde herkes uyuyor. Eşim ekmek almaya gitti. Ben kalktım. Eşim de yeni işte bir oldu yarım saat. O da ekmek almaya gitti. Birazdan kahvaltı başlayacak arkadaşlar. Devam edeceğiz videoya. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Bol bulaşık yıkandı. Bir sürü bir sürü iş yaptım. Bayrama hazırlandım arkadaşlar. Birazdan misafirlerim gelecek. Telefon geldi. Konum attık. Şöyle çay suyunu da koydum. Sonuna kadar kısayım. Çayımı demleyeceğim. Ay hapşıracağım gene. Yakıcık tutuyor beni. Önce fasulyemi koyayım. Sonra da çayımı demleyeyim. Fasulyemin içine şöyle kıymasını çözdürdüm arkadaşlar. Bol kıyma, soğan kavruldu. Fasulyeyi de haşlamıştım. Bugün düdüklüye koymadım şöyle. Çok yapıyorsun zeliş diyeceksiniz ama malum iki evin yemeği olduğu için birazcık bir tık sizden fazla. Çok da değil aslında. Size göre çok. Bize göre normal. Şöyle iyice bir şey yapayım. Kavurayım. Lezzetini geçirsin soğanı, kıyması. Kıymalı kuru fasulye arkadaşlar. Ha bunu bile de şey video isteyenler var arkadaşlar. Haydin size kıymalı kuru fasulye. Hem de kolay. Haşla, kıymayı kavur. İki çevir. Üstüne kaynar su koyacağım. Kettle'da suyum kaynıyor arkadaşlar. Böyle soğuk su koyulmaz. Pişmiş aşa soğuk su katılmaz misali. Kepçeden de soğuk su koyulmaz. Hemen suyumu da koyayım. Dökeyim yani. Tuzunu katmadım daha. Tuzunu da katalım. Evet, niye oldu ya? Ha. Benim kettle bir atıyor, bir atmıyor, bir atıyor, bir atmıyor arkadaşlar. Aşağıya eğdi beni. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bu kettle da elimiz ayağımız. Aslında ben çok normalde fazla kullanmıyorum ama acil durumlarda, hele pilav yaparken süper. Süper süper. Şöyle. Suyunu çok koymayayım. Çok şıldır şıldır sulu olmasın. Oldu bile.
Kuru fasulyemiz oldu. Tuzunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi tuzunu sonradan koyuyorum ki suyu önceden koyunca tuz çok köpürtüyor. Genelde su, her şeyde tuzunu sonradan koyuyorum ben. Yoğurt çorbalarında da önceden koyuyorum. Fasulyemi kaynamaya başladı arkadaşlar. Suyunu koydum, tuzunu koydum fasulyemi. Kapı çaldı. Bizim burada çocuklar gelmiyor arkadaşlar. Bizim apartmana çocuk giremiyor. Ya o eski bayramları bile özler olduk. Gerçi benim İstanbul'a geldiğimde bir o ilk oturduğumuz abimlerin oturduğu yerde mahalle eski mahalle olduğu için hep birbirini çocuklar herkes tanıdığı için gelen oluyordu. Ama böyle Şişli'de öyle çocuk falan gelmiyor arkadaşlar. Yok öyle. Bir alışkanlık yok. Sokakta öyle e, dolaşan çocuk da göremezsiniz. Yok yani. Olsa da iyi olurdu aslında ama yok maalesef. Fasulyem kaynıyor. Çayı demleyeyim. Ben çayımı hemen yıkayayım arkadaşlar. Şöyle. Yıkamadan çay yapmam. Hiç ama hiç. İlla bir çayı yıkayacağız. Öyle. Hadi bakalım. Zaten birazdan fasulyenin altını kısar da öyle kaynatırım. Bir şurasına. Çay gelmiş şöyle akıta akıta. Heh. Çayımızı demleyelim. Demini alsın. Misafirler gelene kadar da. E, illa hemen gelince bayram bu arkadaşlar. Bir kahve verip olmaz. Önce aç mısın diye sorulur. Sonra çaylar verilir. Oturma süresi uzadıkça kahveler gelir. Adet böyledir. Ama genelde çok yemek ye, yiyen yok yani. Yemek istemiyorlar ama çay kahve olmazsa olmaz. Bakın arkadaşlar fasulyem çok güzel. İkramlarım da bir tane daha var. Sarmam bir paket, bir, bir tencere daha var bakın. Şöyle sarmamız var. Ay nereden çeksem de şaşırdım. Bizim ev ışık olunca çekmek zor oluyor. Bakın arkadaşlar peynirli böreğim de çok güzel oldu şöyle. Allah Allah hiç hep karanlık görünüyor. Böyle sekiz yufkadan yaptım. Bol peynirli. Ee, şey incecik Ispanaklı böreğim de çok güzel olmuş. Lezzeti inanılmaz güzeldi arkadaşlar. Peynir koysanız içine emin olun bu kadar lezzetli şeyi tutturamazdınız. Çünkü e, ıspanağımı haşladım, kavurdum güzelce. Bol soğanla, pul biber, karabiber harika olmuş. İnanın hiç yufkayı hissetmiyorsunuz. Kurabiyelerimizi sabah da gösterdim herhalde. Ben unutuyorum arkadaşlar çektim mi diye. Bakın şu kadarcık bir tatlı yendi. Çok az yendi. Kahvaltıda yendi. Daha misafirimiz gelmedi. Baklavanın da tadına baktık arkadaşlar. Harika. Şöyle bakın, sakız gibi şerbetini de tam çekmiş. Süper. Ben size demin gösterdim ama arkadaşlar tadına bakmamıştık. Şimdi baktık yani. Ya buradan hep karanlık görünüyor. Hep baklavamın rengi çok koyu görünüyor ama tam olması gerektiği gibi yanık değil. Şey sarı değil. Tam nar kırmızısı arkadaşlar. Neyse, yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Zeliş'in videosu bu kadar uzamasın. Misafiri geliyor. Misafirimiz gelecek. beş altı kişi falan. Bardaklarım, servis tabaklarım derken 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 aslında açıkçası arkadaşlar ben bay, bu oruçta iki gün çok rahatsız oldum. Hatta iki gün oruç borcum var. Tutamadım. Çok fena hasta oldum. Öyle böyle diyeyim. Detaylı temizlik yapamadım. Yaptım ama şu dolapların dışına aldım. İçine alamadım. Camların perdelerini indiremedim. Baya baya eksiklerim var bu bayram. Bayramdan sonra inşallah çok böyle iyi detaylı bir temizlik işlerim var. Olacak. Şuradan şöyle servis tabaklarını da çıkartayım. Sarması, böreği, tatlısı, kurabiyesi derken servis tabaklarına ihtiyacım olacak. Büyük tabak olsun. Böyle arkadaşlar yemeğim de pişsin. Biraz da akşama en azından dinlerim, dinlenmek lazım. Akşam börek açtım. Geç gene börekleri pişir diyene kadar bayağı benim yattığımda saat arkadaşlar bir buçuk falandı. Bir de gece uyku, e, baş ağrısı tuttu. Bir de migren tutmaz mı? Allah, o migren tutunca resmen zonkluyor başım. Hiç uyku tutmadı. Gece bu gece toplam uyu, uyku saatim iki saat yoktur böyle, hani dalıp da yoktur. Ağrıyla, sızıyla böyle hep Böyle bir kabuslarla uyku çektim. Neyse arkadaşlar, videomuz çok uzun olmasın. Şimdiden hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Şeker bayramı şeker tadında bir bayram geçsin arkadaşlar. Sevdiklerinizle hep mutlu olun. Her gün bayramınız olsun. Bayram bir gün tabii ki, iki gün, üç gün, beş gün neyse. Ama biz her günü bayrammış gibi sevdiklerimizle yaşamayı. Arkadaşlar, telefon eden misafir değil. Kapı çaldı, aşağıdan zannettim. Ben hemen bastım düğmeyi, videomu durdurdum. E, tabii her zaman bayram telefon etmeden geliyorlar. Konum istiyorlar vesaire vesaire. Misafirlerimiz geldi. Beklediğimiz değil de normal misafir. Hepsini, hepsini bekliyoruz tabii ki ama geleceğiz diyenler daha gelmedi. Bugün yoğun. Bayramın birinci günü. Dediğim gibi Rabbim sizlerin de evlerinizi bol bereketli, misafirli, ikramlı geçmesini nasip etsin. Fasulyenin altını sonuna kadar kısayım arkadaşlar. Ben misafirlerimle ilgileneyim. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Rabbim her zaman bayram tadında yaşamayı nasip etsin. Hepinize çoluk çocuk hep beraber her bayram o sofrada aile sofrası olsun arkadaşlar. Çok önemli. Aile olmak, birlik olmak bayramlarda bir başka özel. Artık kalmadı ama yaşatmaya çalışanlara ne mutlu. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.